Evet, bugün Ellezler Oto'dayız sevgili izleyiciler. Ee, Tuncay Ellezler bizlerle birlikte. Tuncay'la biz uzun zamandır aslında tanışıyoruz. Daha önce de bir program yapmıştık Kuzeykent'te U F O İş Merkezi'nde. Ve ondan önce de yine Nasrullah Meydanı'nda bir dükkanınız vardı sizin, iş yeriniz vardı. Orada Ellezler pastırma ile ilgili. Pastırma da sizin dedelerinizden gelen eski gelenek, görenek, işte Kastamonu'nda meşhur pastırması. Bununla ilgili de biraz e, hizmet verdi. Ama bence en çok herhalde e, galericilik işini sevdin.
Evet.
E, tahmin ediyorum öyle. E, hatta bir ara tır da vardı. Yeniden herhalde o işlere de devam edecek. Geçtiğimiz aylarda e, T R T'de Gönül Dağı diye bir program var. E, Hacı Ali'nin konuğu oldu. Ben de o programı o gün e, T R T'de yayınlanırken izleyemedim. Belki çekimlerine e, şahitlik edemedik ama daha sonrasında izlediğimde de e, hatta kendisine gecenin bir yarısı da yazdım. Dedim ya dedim çok duygulandım. Kastamonu'yu dedim çok güzel anlattın. O kadar güzel anlattın ki gerçekten ben e, yani böyle bir heyecanla dinledim. Bir yirmi sekiz otuz dakika falan sürüyor o program. İzlemenizi tavsiye ediyorum. E, İnternette e, Gönül Dağı programı kaçıncı bölüm tam bilmiyorum ama.
yüz altmış altıncı bölüm.
Evet, e, iyi de izlenme sayılarına ulaşmış. Bu programı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir hikaye var orada. Teşekkür ediyoruz. Ben aslında şey için teşekkür ediyorum. Kastamonu'nun tanıtımına büyük bir katkı sağlamışsın orada.
Evet, evet.
Yani o çok büyük bir şey var. Kendi özel hayatınla ilgili hikayen de var. E, onu da e, bence e, o videoyu izleyerek herhalde e, görebilirler diye düşünüyorum izleyicilerimiz. Evet, biz e, bugün Ellezler Oto'da e, biraz da hani araç alırken nelere dikkat edilmeli? Ee, yani düşünün, bir araç alacaksınız, bir otomobil alacaksınız ve bütün emeğinizi ona veriyorsunuz. Ee, biz bunlara cevap bulmaya çalışacağız bugünkü programımızda. Ee, Tuncay, biraz kendinden kısaca bahsedersen, çünkü ben direkt konulara girdim gibi oldu. Ee, seni birazcık tanıyalım. Ee, kimdir Tuncay Ellezler? Ee, neler yapmıştır? Ee, ve şu an neler yapıyor?
Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz iş yerimize gelerek. Ben Tuncay Ellezler, Ellezler Oto firma sahibiyim. Ellezler Oto iki bin on yedi yılında kuruldu. Ee, ultra lüks, lüks araçlarla devam ediyoruz. Satışlarımızda müşterilerimizle hizmet vermeye devam ediyoruz. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Ee, galeri sektöründe hizmet veriyorum.
Şimdi e, tabii herkes bir araba hayali var, araba almak istiyor. E, araba alırken nelere dikkat etmek lazım? Sen şimdi bir galericisin, galerici gözüyle bakıyorsun ama biraz vatandaş gözüyle bakarsak, yani araba alırken kişiler nelere dikkat etmeli?
Araba alırken müşterilerimiz veya vatandaşlarımız Sıfır dahi olsa arabaları ekspertize getirmelerini önemli rica ediyorum. Çünkü bayilerde, firmalarda veya fabrikalarda yaşanan teknik sorunlarla ilgili arabaların bir yerlere boyanabiliyor, tamponlar çıkabiliyor vesaire bir konular olabiliyor. Her arabada olmamak şartıyla. Veya tırlara yüklenirken kaza oluyor vesaire, bir yerler boyanıyor. Onun için sonradan pişman olmamak adına ekspertize getirmek daha iyi olur diye düşünüyorum. <clears throat> Öz, özür dilerim. İkinci bir konu, yüksek kilometreli arabalarda dyno seçimi yapıyorlar. Bazı bazı e, ekspertizler dyno'ya sokmuyor ama dyno motorun anlık performansını veriyor. Yani anlık. Size bu motorun dyno ömrünü belirlemiyor. Onun için dyno'ya pek yani kafanıza takmayın. Arabayı da fazla zorlattırmayın. Çünkü iki yüz elli bin, üç yüz bin kilometreli bir arabalar artık ekmeği yenmiş. Yani vakti dolmuş. Ne zaman nerede kalacağı, sizi nerede bırakacağı belli olmayan bir arabalar. Her araba için söylemiyorum. Onun için ekspertiz, ekspertize muhakkak gidin. Yakın, yakınınızdan almak arabayı daha mantıklı. Mesela Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gitmek değil de ilçelerde, illerde, mahallenizde, kendi arkadaşınız, eşiniz, dostunuzla binebileceğiniz, kullanabileceğiniz, istediğiniz bir araba varsa yakınınızdan almak daha mantıklı. Çünkü Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna gidince arabayı ucuz alıyoruz diye bir şey yok yani. Oraya gidince hüsran olma konusu var. Biz bunları defalarca yaşadığımız için en yakın kişilerden veya en yakın illerden alınması daha iyi olur. Tabii güvenli bir şekilde. Yani ilk başta mesela benim adım Tuncay Ellezler. Tabii ki Kastamonu tanıyor. Kastamonu dışında da yani bir Türkiye tanıması için kendimizi çabalıyoruz. Kastamonu'ya Tuncay Ellezler'den araba almaya geldim deyince Kastamonu'daki halk, yani buradan da çok teşekkür ederim. Alın da bir daha alın. Yani bu kelimeleri duyuyoruz. Bunlar tabii gurur verici. Adamlar bin liralık, bin beş yüz liralık arabalar alıyorlar. Yani bir milyonluk, bir buçuk milyonluk. Yani ekspere gitmiyorlar, notere gitmiyorlar. Mesela bizden güvenle alabiliyorlar. Tabii yani biz buna karşıyız. Adama diyoruz ki yani siz hani notere gidin. Yani yok diyor. Ya biz sizi sorduk.
Ama bizim de gözümüzden kaçan bir şey olur. Onun için şunu demeye çalışıyorum burada. Ne kadar da güvenseniz de güvenmeseniz de yani ekspere gidilmesi konusunda ben e, herkese önemsiyorum yani söylüyorum.
Bu eksper konusunu biraz açmak gerekirse son dönemde bir de eksperlere güven oranı düşmeye başladı. Yani hani şimdi oradaki çalışanlar, oradaki teknik teçhizat eğitimden geçiyor, geçmiyor ya da geçiyorsa da yeterli bulunmuyor. Dediğiniz gibi o dyno dediğiniz hani motor bölümünde anlık motorun hacmini ve motorun gücünü belirliyor. Buna çok takılmamak ve arabanın diğer aksamı ile ilgili hani bilgiler elde edilecek bir rapor almak daha mantıklı. Bunlar da hani ben marka veya model işte ne bileyim hani şu ekspertize gidin diyemiyorum. Çünkü bütün ekspertizlerde de belli illerde belli problemler yaşanabiliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani bütün ekspertizlere güvenmeli miyiz?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, bütün ekspertizlere güvenme şansımız yok. Kurumsal ekspertiz diye bir şey var. Kurumsal. Yani şimdi şöyle, benim dedem şöyle söylerdi. Oğlum dükkanın ismi iş yapmaz. Dükkanın içindeki adam iş yapar. Yani dükkan iş yapmaz. Dükkanın yeri de iş yapmaz derdi. Yani dükkanın içindeki, yani şimdi şöyle şu lafıma geleceğim. Yani o ex, A eksper, B eksper önemli değil. İçindeki insan önemli. Yani içindeki insan ne kadar eğitimli. Ben e, tabii ki eğitim ilk başta alıyorlar sanırım ekspertizler. Bir daha da gitmiyorlar. Bence altı ayda bir veya çok geç bir senede bir oradaki elemanların eğitim almasını bence isterim. Yani sonuçta bizim Türkiye'de olmaz denilen şey oluyor. Yani tövbe haşa insan yaratacak vaziyete getiriyorlar. Yani arabayı öyle bir yapıyorlar ki bir A şehire gittim ben bir gün. Bundan beş sene önce e, o kadar araba alıp sattık. Bine yaklaşık araba alıp sattık. Bin, bin ve üzeri. Yani biz bile anlayamadık. Yani onun için şunu demeye çalışıyorum. Ekspertizlerin de bu konuda eğitim, sürekli eğitim alması gerekiyor. Çünkü bizim ustalarımız gerçekten mucit yani. Mükemmel bir işçilik çıkartıyorlar. Onu belki ikinci, belki üçüncü ekspertiz biliyor ama son kişinin elinde kalıyor. O da can yakıyor. Onun için e, kurumsal ekspertizle tercih edilmesini daha önemsiyorum. E, böyle.
Bu şekilde. Yani şunu anladık. Araba alırken bir şehirden bir şehire, yani uzak noktalara gittiğiniz zaman zaten belli bir yol masrafınız var. Orada arabanın ne çıkacağı belli değil. Bir de dolandırıcılık olayları çok fazla artmaya başladı evet. Son dönemde. İşte şunu duymaya başladım ben. İşte dekontu sahte yapıyorlar, atıyormuş gibi gösterip atmıyorlar hesaba. Ya da anlık başka bir yere atıyor. Yani sanki şey parayı almış gibi gösteriyor.
Ya da işte bir takım sıkıntılar var. Bunlarla ilgili başınıza bir şey geldi mi?
Ya bizim tabii yani dağda gezen kurdu görür. Biz e, sürekli karşılaşıyoruz. En son e, Hatay'dan mı bir yerden bir vatandaş aradı. Dedi babam Kastamonu'da e, kalp krizi, kalp krizi geçirdi. Arabayı satacağız, sizin yanınıza yolluyoruz dedi. Siz dedi büyük bir galerisiniz. Yollayın bakalım dedik. Araba geldi. Oysa ki dolandırıcıymış. Yani anlaşmış, demiş ki işte ben sizin arabanızı altı yüz bin liraya sattım galeriye, siz gidin. Galeri size parayı verecek. Vatandaş bizi altı yüz olarak alıyor zannediyor. Biz de adamla üç yüz bin lirayla anlaştık. Neyse tamam dedim, ben arabaya hoşuma gitti aldım dedim ben. Notere geçelim dedim. Adam tabii bilmiyor ki yani parayı konuşmadık. Çünkü her şey hazır. Ayarlamış yani. Hem onu ayarlamış hem beni ayarlamış. Ya dedim sizin o çocuğa dedim parayı atacağım dedim. Ne çocuğu abi dedi adam. Benim çocuğum falan yok dedi ya. Bir tane biri aradı beni Hatay'dan dedi. Abi şu galeriye git. Oradan da notere geçin paranı verecek dedi dedi. Bu sefer de Hatay'daki çocuk arıyor beni. Abi sen parayı bana at. Ben dedi kaydı zaten adam orada. Noterdesiniz alın kaydı dedi. Ya bir şüphelendim, dedim ki kardeşim yani nasıl sana atayım ben parayı? Adam burada. Adamın arabası bu. Ben adama atacağım. Ondan sonra tabii dolandırıcılık olduğunu anladım.
Ama iyi uyanmışsınız.
Yani şimdi burada iki üç kişiyi dolandırmışlar bu şekilde. Türkiye'de daha fazla. İnanılmaz. Hala dolandırıyorlar bu şekilde. Hala dolandırılıyor.
Peki burada neye dikkat etmek lazım? Bu da önemli çünkü şey var.
<clears throat> Burada şimdi
Yani hani şimdi dedin ya dağda gezen kurtla karşılaşacak mutlaka diye.
evet. Aynen.
E, bu işin kompedanları var ister istemez.
Tabii ki ya.
Yani e, bu iş artık e, adam on bin lira kapsa on bin lira şey oluyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi şöyle. Zaten devletimiz seviyoruz. Vergimizi vereceğiz. Devletimiz de çok çabalıyor bu galeri sektörüyle ilgili. Yani vergi kaçırtmamaya çalışıyor. Araç kimin üstüne ise o kişiye, o kişinin hesabına açıklama şeklinde mesela sıfır altı bilmem ne bilmem ne araç bedelidir diye o kişinin ruhsat, ilk başta ruhsatı isteyeceksiniz. Alıcı kişi. Alıcı kişi ilk başta ruhsatı isteyecek. Kimin üstüne ise ona para yatacak. Kesinlikle bu, yani bu böyledir. Notere gidecek alıcı kişi. Noter de soracak notere. Noter bir sıkıntı var mı satışa? Sıkıntı yoksa hemen parasını atsın, noter de imzalasın.
Peki şöyle bir durumla karşılaşırsa şirket araçlarında filan da olabilir mi bu? Adam der ki ben şirketin sahibiyim ama aracımız da şu şu şu. İşte orada da sen görürsün böyle birkaç evrak gösterir sana. Sen de bunu hani bunu bunu bir şekilde anlayamazsın.
Şöyle vekalet vardır, imza sürgüleri vardır.
Anlayamadığın anda da şirket.
Notere soracak. Orada notere soracak. Yani diyecek ki kardeşim bu şirketin bu imza sürgüsü olan kişi bu mu? Bu, bunu notere soracak yani. Bunu herkes anlayamaz. Orada dünya kadar yazı var. Satıcı da <clears throat> Parasını tamamını almadan imza atmayacak. Parasının tamamını almadan satıcı nasıl yapacak? Alıcı gibi. Gidecek notere, noter alıcıyı getirecek. Ben bu arabayı satacağım. Bir sıkıntı var mı? Yok. At o zaman parayı diyecek. Parayı atacak, ondan sonra imzalayacak.
Yani
Çünkü noter de nakden paramı elden teslim aldım. Alıcıyla satıcıyla hiçbir bağım yoktur yazıyor. Yani bu dönülmez bir nokta. Onun için dikkat edilmesi gerekiyor. Yani biz bu sektörün üzerinde on yılı aşkın, yani on yıla yakın, yani biz bu kurdu görüyoruz. Yani bu, bu insanları görüyoruz. Yani şöyle de bir olay oldu mesela başıma gelen. Saat dört buçukta araba sattık. on altı otuzda. Adam dekontu, dekontu attı bize. Tabii biz kaydı verir mi? Vermedik. Para geçmeyince biz kaydı vermeyiz hiçbir zaman. Ondan sonra tekrar iptal ettiriyor. Dekont at, yani parayı iptal ettirmeye çalışıyor.
böyle bir şeyle de karşılaşıyor.
Ya böyle bir şeyle de karşılaştık. Onun için aynen
Bunu özellikle de o saatlerde yapıyorlar. Yani saat beşe kadar iptal edebilme hakkı var.
para hesaba geçmeden imza atılmasın,
Peki burada şöyle bir hani e, parayı alan kişi kendisini şu şekilde de korumaya alabilir mi? Yani bunu ben duyduğum için söylüyorum. Para hesaba geldi. Paranın arabayı verdin ama adam da iptal ettirdi aynı anda.
ettiremez. Hesaba geçen parayı iptal ettiremez. Dekont iptal ettirebilir belki ama hesaba geçen parayı iptal ettiremez.
Şöyle bir şey yapılsa olur mu? Mesela diyelim eşinizin hesabı ya da başka bir tahliye hesabı hemen aktarsanız e, şey yapamaz.
Gerek yok. Hesaba geçen parayı kimse elleyemez. Yani senin olan bir şeyi kimse sana geri verdirttiremez. Ama dediğim gibi hesaba geçtiğini kesinlikle kontrol ettikten sonra, bir de açıklama kısımlarını güzelce kontrol ettikten sonra imzalarını atabilirler.
Yani bu konuda o zaman sıkıntı yok diyorsunuz. Şimdi sevgili izleyiciler, ben de bugün aslında yeni bir şeyler öğrenmiş oldum bu vasıtayla. Bunlara dikkat etmek lazım. Dediğiniz çok doğru. Araba alırken özellikle para alışverişinde dikkat etmek lazım. Çünkü bu burada zaten dolandırıcılık olabiliyor. Bununla da siz de karşılaşmışsınız. Bundan sonra inşallah kimse bu şekilde bir şeyle de karşılaşmaz diye ümit ediyoruz. Şimdi Ellezler firması orta segmentten başlayarak birçok araba e, satışı gerçekleştiriyor. E, bazen düşük kalibreli arabalar da olabilir. Her bütçeye göre araba var. E, ama e, ben zaman zaman seni sosyal medyada da takip ediyorum. Böyle e, çok farklı arabalara giriyorsun. Mesela jipler, işte motor seviyeleri yüksek, işte vergileri yüksek. Bu tür araçların satımı biraz zor değil mi?
Şimdi şöyle, herkesin bir branşı var. Matematik öğretmeninin branşı Türkçe öğretmeni yapabilir mi? Yapamaz.
Yüzme hocası edebiyattan anlar mı? Anlamaz. Bizim de branşımız bu. Yani bizim branşımız jip. Nerede beş bin motor araba, nerede altı bin motor araba, nerede parçası bulunmayan bir araba. Biz bunu, yani biz uğraşmayı seviyoruz. O parçayı bulmak için uğraşıyoruz ya mesela. O parça yok. Ama onu, onu seviyoruz işte. Önemli olan da bu zaten. Yani şu anda hem modelli hem motoru yüksek arabayı alma şansımız yok. Çünkü on milyon, on iki milyon, on beş milyon. Yani onun için modeli düşük ama motoru yüksek araba. Yani bunu sevenler var. Yani ben bugün iki bin motor, üç bin motor bir arabaya binemem. Açık ve net konuşuyorum. Yani alışmışız artık beş bin motor, altı bin motor arabalara. Onun için bunları seven de çok farklı. Yani bunu, bunu tartışmaz yani bunu seven adam. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun benzinle, bunun oturup da hesap yapmaz yani. Verir parasını alır, verir benzinini biner.
Bir dönem şunu söylüyorlardı, hani Mercedes arabaya biniyorsun, çok lüks, gidip tüp taktırıyorsun.
Aynen yani anlatabiliyor muyum? Onun için bunu sevenler de ayrı. Tabii çok korkanlar da var. Ama yani şu anda hayat bile bir risk. Yaşadığımız bir risk yani. Doğru mu? Yani o da bir risk.
Buna da bu gözle bakmak evet. Lazım. <laughs> Evet. Ee, şimdi Tuncay'ın ayrı bir lakabı da var, Deli Bey. Onu da ben dediğim gibi o T R T'de yayınlanan Gönül Dağı programında duydum. Deli Bey nereden geliyor?
Deli Bey ya bizim e, dostlarımız, arkadaşlarımız, çevremizdeki insanlar böyle uygun görmüş diyelim. <laughs> Yani e, aynen demek ki varmış da biz, bizim haberimiz yok yani.
Az çok bir deli ruhu var yani içinizde.
Öyle söylediler, öyle gitti.
Evet, buradan e, tüm Türkiye'ye, Kastamonulara bir mesajım var mı? Onunla bitirelim inşallah.
E, tabii ki Kastamonu'yu aşırı çok seviyorum. Yani biliyorsunuz İstanbul'un dörtte biri neredeyse Kastamonlu. Kastamonlu adam mert olur, sert olur, yüreği temiz olur. Onun için Kastamonluyum dedim mi korkmayacaksın bir yerde. Kastamonlu her zaman seni kollar, korur, yedirir, içirir, son parasını harcar. Onun için Kastamonu'dan zarar gelmez. Kastamonu'nun e, turizm açısından da gelip görülmesi gereken yerler var. Çok önemli yerlerimiz var. Bunlar daha e, gün ışığına belki çıkmadı, belki yayınlanmadı. Ama Kastamonu'muza gelip görmesi gereken yerler çok. Bütün insanları Kastamonu'muza bekleriz. Gelsinler, görsünler, gezsinler. Biz de buralardayız. Bize de misafir olsunlar. Çayımız, çorbamızı içsinler. Herkesi selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hürmetler sunuyorum.
Evet sevgili izleyiciler, Ellezler Oto'daydık bugün. Bir başka programda yine birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın diyoruz.